Arkadaşlar bugün size hoş geldiniz. Benim annemin sesi geldi. Bir daha çek dedim. Dedi bana o yüzden ben altmış üç oldu dedim. Aa, ta, ta, tamam dedi. Şimdi arkadaşlar şimdi yani gerekse gene şey yapacağız, şey yapacağız. Kaldığı devam etmeyeceğiz. Çünkü onu sildim arkadaşlar. Annenin sesi çıktı oradan. Ve şey kullanabilirsiniz. Ve çok güzel şeyleri kullanabilirsiniz. Opera G X'i Apple, Apple Store'dan yükleyebilirsiniz. Lütfen. Şeyi ben benim koduna giren Opera G X'i yüklemiyor. Opera G X yüklemiyorsanız benden isteyin. Arama kodu adresine girebiliyorsunuz. Google. Go, Google ile ara. Gördünüz mü? Ara bakın Ramazan yani Ramazan bayramı ya. Sadece normal Google yani. Oturum aç. Rom aç. Aç Google. Bakın oturum aç Google'ı gördünüz mü? Google Play Store. Bir sürü. Google Samsung iCloud. Samsung iCloud. Gördünüz mü arkadaşlar? Samsung iCloud. Gördünüz mü arkadaşlar? Samsung iCloud Sign with Google. Samsung iCloud. Oturum aç Google. Dan görebilirsiniz. Bu oturum aç Google'ı yazabilirsiniz. P G X'ten de yazabilirsiniz. Bir de normal Google'dan da. Sizin bunun videosu var ama izlemek istemiyorum çünkü. Google. Parola oturum aç. Gördünüz mü arkadaşlar? YouTube var, Google var, Gabicom var, Arda Play Store var. Parolayı burada adınızı giriyorsunuz. Gabicom'un adınızı giriyorsunuz. C C Harry Pay Parso Parso iki bin on dokuz Agamilcom diyor. <laughs> Ne oldu ya? Parolaya giriyorsunuz. Otur aşağıda. Parolanızı mı unuttunuz diyor. Orada aşağı yanda. Bunu siz de gidebilirsiniz. Buradan siz de yapabilirsiniz bundan. Siz de yapabilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz. Şunu biz görmüştük değil mi? Şunu biz görmüştük. Şunu, ana şunu hiç görmedik. İlk. Bak Google. Google uygulaması. Google uygulaması. Gördünüz mü? Uygulaması gördünüz mü? Google G şeklinde yazıyor ya. O Google demek. Renkli G yani. Böyle şeyle girebilirsiniz. Şöyle gözü görseliyor. Böyle. Şöyle seçebiliyorsunuz. Bakın. <clears throat> Geçebiliyorsunuz. Şey yapabiliyorsunuz ve Opera G X'ten gene yapabiliyorsunuz. Gamil. Bunu hiç görmedik. Gamil. Gamil M yani. Gamil otur başlığı Gamil'i gördük. Bizi Arap sesi de görmedik. O yüzden ben göremedik. O yüzden giriş diyor. Giriş, giriş. Gamil, M, Gamil yani M, şey, M şeklinde yapıyor ya. Yani e-posta. Diyor ya, o Gamil demek. Ama şimdi otur başı. Otur aç YouTube. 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 Durum aç YouTube. Görseller. Bir sürü şeyler var. Böyle gördünüz mü? Bakın YouTube gördük. Tabii Nilo'ya, Nilo'ya. Bakın gene Nilo'ya. <laughs> Bak YouTube'unuz'a giriyorsunuz kulağından. Televizyonda giriyorsunuz mesela. Telefonda da girebiliyorsunuz. Öyle görebiliyorsunuz ve Google'ınızı bilgisayardan, Windows'tan da girebiliyorsunuz. Telefonda bakın, telefondan da girebiliyorsunuz. Bakın internet bağlantısı buna Android'li. Android'li. Yani bağlantılı bakın. Şurada bir şey var. D Smart Net vardı. İnternet yani. Net var. Oradan YouTube Net internet. Şey yapabiliyorsunuz ve en sonuncuya gidelim. Adı ne olsun? iPhone. iPhone. Ne? Sonuncuya gelmedik daha. iPhone on bir. bir. iPhone on bir. iPhone yani. iPhone, iPhone on bir. Hiç bunu görmedik. Arkadaşlar iPhone on bir. Apple iPhone on bir. Ama istiyordu baba ama o bu çok pahalı arkadaşlar, çok pahalı. Bu çok pahalı, gördünüz mü? Çok pahalı. Pahalı. Bunu bizim paramız bile yetmez. Ama fakirler bunun parası çok yetmez çünkü o pahalı olduğu için fakirlerin parası yoktur. Zenginler onun parası. Zaten ben abi olunca ben okula gideceğim, ben zengin olacağım. Yani zengin bir abi olacağım. Fakirlere vereceğim paraları. Fakirler var ya minicik böyle şey e, ağlayan yani fakir kıyafeti giyen. Yandex'e bakalım. Yandex. Ana çok güzel. Giriş yapıyor arkadaşlar. Güzel mi? Mine, mine yani video görsel. Ana görsellerinden şöyle bir şeyler var. Maile Clinics'e giriyoruz. Artık buradan çıkalım artık.
Buradan çıkalım. Son şeyimize baktık. Ve son ikiyi bitirelim. Lütfen Opera G X'i Play Store'dan, App Store'dan girebilirsiniz. Lütfen kodumuzu benden girin. Girebilirsiniz ve arama yapın veya adres girin yapabilirsiniz. Burada bu sosyal medya var. Twitch. Twitch'i kullanmadık. Twitch T V. Ve kullanmadık. Hmm. Kullanmadık. Şey yapacağız böyle. Twitch T V'lere bakıp ondan sonra bitirebiliriz. Ve bitirelim. Sonrakinden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lütfen arkadaşlar sakın unutmayın. Benim söylediğimde dinlemeyi. Dinleyin, tamam mı? Arkadaşlar tamam. Şey yaparız. Bitiriyorum artık. Kapıyı, kamerayı kapatıyorum. üç, iki, bir.